Basit makineler soru çözümü bir. Basit makinelerin kullanımında yukarıdaki verilerden hangisi amaçlanmış olabilir diyor. Kuvvetten kazanmak için basit makineler ne yapılır? Kullanılır. İş kolaylığı sağlamak zaten temel işlevidir basit makinelerin. Üçüncüsünde ne var? İşten kazanç sağlamak. Buna dikkat ediyoruz. Kesinlikle basit makineler ne yapmazdı? İşten kazanç sağlamazdı. bir ve iki ne olmuş olur? Doğru olmuş olur. Ağırlığı P olan cisimler F bir F iki kuvvetinin etkisiyle şekil bir ve şekil iki gibi dengededir. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz. F birin F iki oranını sormuş bize. Şimdi F ikiden başlasam daha kolay olacak gibi. Şu F ikiye bir diyerek başlamak istiyorum. Şu ip gerilmesi bir ise aynı ip gerilmesi burada bir, aynı ip gerilmesi burada bir, aynı ip gerilmesi burada bir. Şuradaki dengeye bakıyorum. bir, bir, yukarıya doğru iki, aşağıya doğru iki olması lazım. Şimdi P'yi tutan ne var? iki ve bir. O zaman P'nin ağırlığı ne kadarmış demek ki? üç kadarmış. P'nin ağırlığı yerine şuraya kaç yazdım? üçü yazdım. Şimdi burada denge olacak. Şurası bir buçuk. Aynı ip buraya geldi. Burası bir buçuk. Aynı ip buraya geldi. Burası bir buçuk. Burada ne olması gerekiyor? Denge. Yukarıya asılan üç ise aşağıya asılan F bir kuvvetinde kaç olması gerekiyor? üç. F bir kaç bulduk? üç. F iki neye değer vermiştik? bir. üçün bire oranı kaç olmuş olacak? F birin F iki oranı üç kadar ne yapmış olacak? Olmuş olacak. Eşit bölmeli türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengededir. Çubuğun ağırlığını bizden istemiş. Çubuk neymiş? Türdeş. O zaman ağırlığını şu orta noktasından alacağız. Şuraya ne diyeceğiz? P X. Destek noktası şurası. Şimdi şurada basit makine kısmı, şurada da ne kısmı var? Tork kısmı var. Şimdi burası P ise, dengede ise aşağıya doğru P. Dengenin olması için bu ip gerilmesi P. Aynı ip buraya geldi P, P. Makara ağırlığı yok. Dengenin olması için şurası ne oldu? iki P kadar oldu. Ne yönde bu? Yukarı yönlü. Şimdi şuraya göre tork bakıyorum. Şu dört P'yi de şuradan aşağıya doğru göstereyim. Şimdi şu dört P ile P X aynı tarafa, yani şu tarafa doğru ne yapıyorlar? Döndürüyorlar. iki P de ne yapacak? Diğer tarafa doğru döndürüp dengede kalacak. iki P çarpı bir, iki, üç, dört. Yazalım onu. iki P çarpı dört. Eşit olmalı. dört P çarpı bir artı P X çarpı kaç var burada? Şurası iki, bir. P X çarpı ikiye eşit olacak. Burası sekiz P, dört P karşıya geçti. dört P eşittir ne olmuş oldu? iki tane P X. P X eşittir buradan iki P olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Ağırlığı P olan özdeş makaralar P ağırlığı yükle şekildeki gibi denge kurulmuş. Buna göre K'nın ağırlığının L'nin ağırlığına oranı bizden ne yapılmış? İstenmiş. Biraz üst düzey bir soru bu. Şimdi şuradan başlayalım. Aşağıya doğru P var. Dengenin olması için şu ip gerilmesi P. Aynı ip buraya geldi P. Aynı ip buraya geldi P. Makara ağırlığı da şurada P var. Şimdi buradaki dengeye bakıyorum. Yukarıya doğru iki P. Bu P ise K'nın ağırlığının ne kadar olması gerekiyor? P kadar ne yapması gerekiyor? Olması gerekiyor.
Şimdi L'yi nereden bulacağım? Şuradaki dengeye bakıyorum. Şurada ne var aşağıya doğru? P var. Şurada denge olması için burası neye eşit olacak? üç P'ye eşit olacak. Aynı ip döndü dolaştı buraya geldi. Burası ne oldu böyle? üç P kadar oldu. Şu kısımları bir sileyim, iyice karışık gözükecek. Şunları sildim. Şurada ip gerilmesi var aşağıya doğru ne kadar? P var. Şurada ip gerilmesi aşağıya doğru P. Şimdi buradaki dengeye bakıyorum. üç P yukarıya doğru, P aşağıya doğru. O zaman L'nin ağırlığının ne kadar olması gerekir? Aşağıya doğru iki P kadar olması gerekir. P'ler sadeleşirse oranları kaç olarak bulunmuş olur? bir bölü iki olarak bulunmuş olur. Ağırlığı seksen olan bir kasa sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde F kuvvetiyle sabit hızla ne yapılıyormuş? Hareket ettiriliyormuş. F kuvvetinin değeri ne kadardır diyor. Bir cisim eğik düzlem üzerinde ise onu aşağı doğru çeken kuvvet neydi? Ağırlık çarpı sin alfasıydı. Şimdi bunun ağırlığı kaçmış? seksen. seksen çarpı şu açının sinüsü karşı hipotenüs iki bölü beş. Buradan bu kuvvet otuz, on altı, otuz iki. Şu kuvvet ne olur? Aşağı çeken kuvvet otuz iki Newton. Şimdi sabit hızla hareket etmemiz için F net'in ne olması gerekiyordu? sıfır. O zaman şu yukarıya doğru olan F kuvvetinin de neye eşit olması gerekir? otuz iki Newton'a ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği düzenekte X, Y, Z cisimleri dengededir. Bu ağırlıklar arasındaki ilişkiyi ne yapmış? İstemiş. Şimdi X'e bir deyip başlamak istiyorum. Şimdi bunun ağırlığı aşağıya doğru bir ise denge olması için şu ip gerilmesi ne kadar? bir. Aynı ip buraya geldi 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 bir. Şimdi şurada Y'deki dengeye bakıyorum. Yukarıya doğru iki. Demek ki Y'nin ağırlığı ne kadarmış? iki kadarmış. Şimdi X'in ağırlığını ne bulduk biz? bir. Y'nin ağırlığı kaç oldu? Y'nin ağırlığı iki oldu. Şimdi Z'yi bulacağım. Şimdi bir, bir. Şuradaki dengeye bakıyorum. Şu kuvvet neye eşit olacak? ikiye eşit olacak. Şimdi Z'nin sin alfası ikiye eşit olacak. Yani Z çarpı sin alfa neye eşit olacakmış? iki. Şuradaki alfa açısı. Şimdi basitçe şu bu sıfır ile bir arasında olacağı için Z'nin olması gerekiyor mutlaka. Z'nin ikiden büyük olması gerekir. ikiden ne olması gerekir? Büyük olması gerekir. Şimdi basitçe daha basit anlamak istiyorsan şöyle yap. Z çarpı mesela bu açıya otuz de. Sinüs otuz kaçtı? bir bölü iki eşittir iki. Z eşittir buradan kaç çıkar mesela? dört çıkar. Dolayısıyla Z ne oldu? ikiden büyük oldu. O zaman en büyük Z oldu. Daha sonra Y, daha sonra X. Z, Y, X Adana şıkkındaki gibi ne yapar? Bulunmuş olur. Bir mobilya işçisi matkap kullanarak bir vidayı monte etmektedir diyor. Bu işlem sırasında vidanın tahtaya batma miktarı. Vida ile ilgili bilmemiz gereken iki şey vardı. Bir batma miktarı, bir de iş dengesi vardı. Batma miktarı yani H diyoruz biz buna. Neydi? N çarpı A'ydı. N neydi? Tur sayısı. A neydi? Vida adımı. Hangileri demiş? Bağlıdır buradaki H. Tahtanın kalınlığı alakası yok. Vida adımı var burada. Vidanın tur sayısı var. Dolayısıyla vida adımı ve tur sayısına bağlıdır. iki ve üçe nedir? Bağlıdır diyoruz.
Yarıçapları şekilde verilen birbirine gergin kayışlarla bağlı X, Y, Z kasnaklarından X n defa döndürülünce Z kasnağı üç tur dönüyor demiş. N kaç tur demiş. N kaç turdur? Z üç tur. Şuradan bakalım, Z'ye üç tur. Şimdi üç ile üçü çarptık dokuz. Şurasının yarıçapı kaç? iki. Şuradan yazayım. üç çarpı üç. Şu diğeri kaç? Yarıçapı iki. iki çarpı N Y diyelim biz buna. N Y. Dolayısıyla buradan kaç çıkacaktır? dokuz bölü iki. Yani şurası ne kadar tur dönecekmiş? dokuz bölü iki. Eş merkezli olduğu için burası da ne yapacak? dokuz bölü iki. Şimdi şu kısma bakıyoruz. X ve şu kısmı. X çarpı, yani ona n demişti soru. N çarpı iki diyeceğiz biz buna. N çarpı iki eşittir. Şuradakine bakıyorsun. dokuz bölü iki çarpı yarıçapı ne kadar? bir kadar. Buradan n eşittir. dokuz bölü dört olarak ne yapılır? Bulunmuş olur. Eşit bölmelendirilmiş türdeş çubukla yapılmış kaldıraçta P ağırlık yük F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelenmiş. Çubuğun kütlesi iki P olduğuna göre demiş, kaldıracın verimi ne kadardır denilmiş. Şimdi verim neydi? Yükün yaptığı iş, bir de kuvvetin yaptığı işe bakacaktık. Ne yapacaktık? Yukarıya küçük sayıyı, aşağıya ne yapacaktık? Büyük sayıyı ne yapmış olacaktık? Yazmış olacaktık. İlk önce şu F'i bulmaya çalışalım ilk önce. Neymiş? Çubuk türdeş. Kütlesi de iki P. Yani şuradan aşağıya doğru iki P kadar ağırlığımız var. Buradan da ne var? P var. Şu desteğe göre tork yaparak neyi bulacağım ben buradan? F kuvvetini ne yapacağım? Bulmaya çalışacağım. F çarpı iki burası. F çarpı iki eşittir. iki P çarpı yarım. iki P çarpı yarım yani bir bölü iki. Artı P çarpı üç. P çarpı üç. Şunlar gittiler. dört P. F eşittir buradan kaç olarak bulundu? iki P olarak ne yapılmış oldu? Bulundu. Bu F kuvveti ne kadarmış? iki P kadarmış. Şimdi ben bu kuvvetin yaptığı işe bakacağım. Bir de şuradaki yükün yaptığı işe bakacağım. Ve bunların küçük sayı üstte, büyük sayı altta olarak oranladığımda verim ne yapmış olacak? Ortaya çıkmış olacak. Şimdi dikkat. İş denilen şey neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Kuvvet çarpı yol. Kuvvetler burada. iki P'ye P. Yollara bakacağım. Şu desteğe göre baktığım zaman burası iki birim, burası üç birim olduğuna göre burası üç H hareket ederken şurası ne kadar hareket edecek? iki H kadar ne yapacak? Hareket edecek. Şimdi kuvvetin yaptığı iş iki çarpı iki dört. Kuvvetin yaptığı iş ne kadar? dört. Bu kuvvetin yaptığı iş. Yükün yaptığı işe bakıyoruz. Şurada yükün yaptığı iş. üç çarpı birden ne kadar oldu? üç kadar oldu. Şimdi küçük sayıyı yukarıya yazacağımıza göre ne olacak? Bunların oranı üç bölü dört. Yani bu ne yapar? yetmiş beş bölü yüz. Bu da neye eşit olmuş olur? yüzde yetmiş beşe eşit olmuş olur. Bu biraz üst düzey soru işin açıkçası.
Şekildeki X, Y, Z kasnakları şekildeki gibi F kuvvetiyle dengede tutulmuş. F kuvvetinin büyüklüğü ne kadardır diye ne yapılmış? Sorulmuş. Şimdi bu dengeyle ilgili ne yapıyorduk? Aynı noktadaki kuvvetler aynıydı. Yani şurası da dengeli, burası da dengeli. Ben şu P'yi şuraya ne yapmak istiyorum? Taşımak istiyorum. Şimdi bakıyorum burası dengedeysek aşağıya doğru ne var? P. Dengenin olması için şurası P, burası P. Şimdi geliyorum buradan. Aynı noktadaki kuvvetler aynıdır. Buralar böyle P. Buradan geliyorum. İşime kolay gelecek yer neresi olacak? Şurası olacak. Buradaki neymiş? P'ymiş. Ben burasının nereye olmasını isterim? Aşağıya doğru olmasını isterim ki şuraya göre ne yapsın? Şurada gördüğün kasnak ne yapsın? Dengede kalsın. Burası da ne kadarmış? P kadarmış. Şimdi ne yazıyoruz? Şurasına göre tork bakarsam F çarpı ne yazacağım? Şurası iki R. İkisini yazıyorum sadece. P çarpı şurası üç R. Oraya da kaç yazıyorum sadece? üçü yazıyorum. O zaman F kuvveti buradan neye eşit olmuş oldu? üç bölü iki P'ye ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Soru çözümü ikide görüşmek üzere.